Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü Sibel Öğretmenle Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Türkçe dil bilgisi dersimizde çocuklar sizinle konumuz gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı öğreneceğiz. Sözcükle anlam konusuna daha önce girmiştik. Eş anlamlı, zıt anlamlı ve sesteş sözcükleri beraber öğrenmiştik çocuklar. Bugün de gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı hep birlikte öğrenmiş olacağız. Öncelikle gerçek anlam ya da diğer bir ifadeyle temel anlamla başlamak istiyorum çocuklar. Nedir gerçek anlam? Bir sözcüğün akla ilk gelen anlamına ya da bir diğer ifadeyle sözlükte karşımıza çıkan ilk anlamını biz gerçek anlam ya da temel anlam diyoruz çocuklar. Örneğin hemen örnek vermek istiyorum. Betül çayları bardaklara döktü cümlesinde. Döktü sözcüğü burada sıvı veya tane durumunda olan şeyleri bulundukları kaptan başka bir yere boşaltmak anlamında kullanılmıştır. Yani buradaki döktü sözcüğü sözcüğün gerçek anlamını ifade etmektedir. Yani bir kelimenin akla ilk gelen anlamı onun bize gerçek anlamını vermektedir çocuklar. Geliyorum diğer bir anlam türüm olan mecaz anlama. Evet, mecaz anlama baktığımızdaysa bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamına biz mecaz anlam diyoruz çocuklar. Evet, hemen örneğimizin üzerinde inceleyeceğiz. Yine aynı sözcük üzerinden size mecaz anlamı göstermek istedim. Beyza ile konuştuk ve bana içini döktü. Buradaki döktü sözcüğüne ise baktığımızda çocuklar, döktü sözcüğü burada duygu ve düşüncelerini anlatmak anlamında kullanılmıştır. Yani sözcüğün mecaz anlamında. Şimdi az önce yine döktü sözcüğünü kullanmıştık. Burada neydi? Döktü sözcüğü sıvıyı bir yere boşaltmak anlamında, yani gerçek anlamda kullanılmıştı. İkinci örneğimizdeki döktü ise içindeki duyguları, düşüncelerini bir başkasına aktarmak anlamında, yani mecaz anlamda kullanılmıştır. Ee, bazen aynı sözcüklerin gerçek ve mecaz anlamları farklı olarak farklı cümlelerde karşımıza çıkabilir. Buna örnek olan kelimeler de var. Birazdan etkinliğimizde daha iyi göreceğiz bunu. Üçüncü anlam türümüze baktığımızda ise çocuklar terim anlam çıkıyor karşımıza. Nedir terim anlam? Bakalım. Bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili olan özel ve belirli bir anlam taşıyan sözcüklere biz terim diyoruz. Örneğin ben aşağıya çeşitli alanlar yazdım. Bakalım. Matematik ve geometri terimleri dediğimizde daire, açı, pergel, kesir. Ben üç noktayla devamının daha da çok olduğunu size ifade etmeye çalıştım.
Aklınıza gelebilecek çeşitli matematik ve geometri terimleri terim anlam ifade etmektedir. Örneklerime devam edecek olursam spor terimleri demişiz burada. Pota, korner, penaltı, basket, bunların hepsi de spor terimlerini ifade etmektedir. Müzik terimlerine baktığımızda nota, sol anahtarı, bando, trompet, keman, piyano, burada birçok örneğin devam ettiğini üç noktayla sizler için belirttim. Tiyatro terimlerine baktığımızda sahne, perde, kostüm, bunlar da bize terim anlamı ifade etmektedir. Coğrafya terimlerine baktığımızda harita, kroki, dağ, deniz. Sağlık terimlerine baktığımızda aşı, virüs ve antibiyotik de bize yine terim anlamlı sözcükleri örnek olarak verilebilir. Konuyla ilgili aktarılacak bilgimiz bu kadar. Bu kısa bir konu. O yüzden ben size örnek üzerinde daha ayrıntılı göstermek istedim. Şimdi sizinle beraber örnek alıştırmalar yapacağız ve konumuzu daha iyi pekiştireceğiz. Alıştırmalar dedik. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldığını karşılarına yazınız demiş. Şimdi etkinliğimizde cümlemizi okuyacağız ve altı çizili sözcüğümüzün öğrendiğimiz üç anlam türü olan gerçek, mecaz ve terim anlam türlerinden hangisine ait olduğunu biz karşısına yazacağız. Evet, cümlelerimi okuyorum. Birinci cümleyle başlıyorum. O çok tatlı dilli bir teyzedir cümlesinde altı çizili sözcüğümüz tatlı. Tatlı sözcüğü burada hangi anlamda kullanılmış çocuklar? Tatlı dilli teyze. Diline tatlı bir şeyler sürmüş anlamında mı? Yoksa güzel, hoş, böyle hoşumuza gidecek konuşmalar yapan anlamında tatlı mı? Yani buradaki tatlı bildiğiniz gibi güzel, hoş, hoşa giden anlamında. Yani buradaki kullanılan anlam mecaz anlamdır çocuklar. İkinci cümleme bakıyorum. Bu çanta çok ağır cümlesinde altı çizili sözcüğümün ağır olduğunu görüyorum. Ağır burada hangi anlamda kullanılmış çocuklar? Kastedilen burada oldukça içi dolu anlamında değil mi? Miktarının çok olduğu, yerinden belki de kaldırılamayacak kadar ağırlıkta olduğunu ifade ediyor. Yani ağır sözcüğünün burada biz gerçek anlamda kullanıldığını görmüş oluyoruz. Devam ediyorum üçüncü örneğimle. Üçüncü örneğim annem hamuru mayaladı cümlesinde altı çizili sözcüğüm burada hamur. Hamur hangi anlamda kullanılmış? Bildiğimiz ekmek ya da e, unlu ürünleri yapmak için oluşturduğumuz un ve su karışımı malzememize biz ne diyoruz? Hamur diyoruz. Yani hamur sözcüğü burada sözlükte karşımıza ilk çıkan gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyoruz çocuklar.
Evet, dördüncü cümlemizle devam edelim. Bugün karenin çevresini hesaplamayı öğrendik cümlesinde altı çizili sözcüğümüz kare olarak verilmiş. Kare nedir çocuklar? Matematikte karşımıza çıkan geometrik şekillerden bir tanesidir değil mi? O halde kare bize burada neyi ifade ediyor çocuklar? Bir terimi ifade ediyor değil mi? Bir matematik terimini ifade ediyor. O halde diyorum bu sözcüğüm, burada kullanılan sözcüğüm terim anlamlı bir sözcüktür. Bir diğer cümlem. Yeni komşular bizi çok sıcak karşıladı cümlesinde altı çizili sözcüğümüzün sıcak olduğunu görüyoruz. Sıcak burada ne şekilde kullanılmış bakın. Yeni komşular bizi çok sıcak karşıladılar. Ellerini sıcak suyla mı karşıladılar? Ateş yakıp mı karşıladılar? Nasıl bir sıcaklık bu? Davranışın samimiyeti anlamında, yakınlık göstermek anlamında. O halde bu kelimemizin bizim hangi anlamda kullanıldığını söyleyebiliriz çocuklar? Elbette ki mecaz anlamında. Yani o el yakıcı sıcaklık değil, samimiyet anlamındaki sıcaklığı ifade ettiği için biz burada sıcak sözcüğünün kullanımında ne diyoruz? Mecaz anlam diyoruz. Ve geldim son cümleme. Son cümlemizde okulumuzun bulunduğu sokağın krokisini çizdik cümlesinde altı çizili sözcüğüm kroki. Evet, kroki nerede karşımıza çıkmıştı bizim çocuklar? Hayat bilgisi dersinde karşımıza çıkmıştı değil mi? Belirli bir alanın kuş bakışı çizimini ifade ediyordu kroki. O halde kroki için biz hangi anlam diyebiliriz? Bir coğrafi terim olduğu için kroki için biz ne deriz çocuklar? Terim anlam olduğunu belirtebiliriz. Ben burada dersimizin süresi kısıtlı olduğu için haliyle sizlere kısa örnekler vermek zorunda kaldım çocuklar. Sizler bu konuyla ilgili çeşitli alıştırmalar çözerek konuyu daha iyi de pekiştirebilirsiniz. Şimdi bir etkinlik daha yapmak istiyorum. Bu defa terim, şey, gerçek ve mecaz anlamla ilgili cümleler kurma üzerine bir etkinlik. Bakalım bizden ne istiyor? Aşağıda verilen sözcükleri hem gerçek hem mecaz anlamlarıyla cümlede kullanınız. Dersin başında demiştim hatırlarsanız, bazı kelimeler gerçek ve mecaz anlamda da kullanılabilir. Öyle durumlarda cümlenin e, geneline, anlamına bakmanız gerekiyor. Oradaki sözcük gerçek anlamda mı, mecaz anlamda mı kullanılmış, cümledeki görevine göre bunu ayırt edebilirsiniz. Ben burada sadece üç örnek verdim. Bu örnekleri yine siz e, arttırabilirsiniz. Bununla ilgili örnek çalışmalar yapıp daha da pekiştirebilirsiniz. Birinci sözcüğümden başlıyorum. Birinci sözcüğüm burada çocuklar ağır sözcüğü. Ağır sözcüğü sözlükte karşımıza çıkan ilk anlamına baktığınızda, yani gerçek anlamında kullanacak olursak burada nedir ağır sözcüğü çocuklar? İçi çok dolu, yerinden kaldırılamayan, kütlesi fazla olan anlamında. Ağır sözcüğü ile ilgili bir cümle kuracak olursak ne diyeceğim?
Bu çanta çok ağır değil mi? Gerçek anlamda bu çanta çok ağır. Yani buradaki ağırlık sözcüğü sözlükteki ilk anlamı içi dolu, e, kütlesi fazla anlamındaki bir ağırlık. Peki ağır sözcüğünü mecaz anlamda kullanmak istersem ben? Ağırın mecaz anlamı nedir? Ağır bazen kötü anlamında da kullanılır. Bununla ilgili örnek bir cümle yazacak olursam mesela odadaki ağır kokudan rahatsız oldum. Buradaki ağıra bakalım. Odadaki ağır kokudan, burada kastediği yerinden kalkamaz. Fazla kütleli bir koku anlamında mı? Hayır. Odadaki ağır koku dediği kötü koku anlamında. Odadaki ağır kokudan rahatsız oldum. Yani odadaki diyor kötü kokudan. O yüzden buradaki ağır sözcüğü nedir? Mecaz anlamda kullanılmış bir ağırdır. Bakın aynı sözcük bazen gerçek anlamda bazen de mecaz anlamında karşımıza çıkabilir. İkinci sözcüğüme bakıyorum. Soğuk kelimesi. Soğuk kelimesini de yine gerçek ve mecaz anlamıyla cümlede kullanalım. Soğuk sözcüğü gerçek anlamda nedir çocuklar? Sıcağın tersi olan değil mi? Böyle dokunduğumuzda bizi üşüten anlamına gelmektedir. Bununla ilgili bir cümle kuracak olursam mesela sıcak tükettiğimiz içeceklerden çayla ilgili bir cümle kuralım. Bu çay artık soğumuş cümlesi. Bu çay artık soğumuş. Buradaki soğuk yani nedir? Sıcağın tam tersi gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Peki bir de mecaz anlamında soğuğa bakacak olursak çocuklar. Mecaz anlamında soğuk nedir? Böyle uzak duran, mesafeli anlamı özellikle insan ilişkilerinde, insanların birbirine olan davranışında kullanılabilir bu kelime. Bunu örnek verecek olursak, bana çok soğuk davrandı. Buradaki soğuk ise mesafeli olmak, geri durmak, çok yaklaşmamak anlamına gelen bir soğuktur. Bu da mecaz anlamlıdır. Üçüncü kelimeme bakıyorum çocuklar. Örnek verecek olduğum üçüncü kelimem geniş. Geniş sözcüğünü gerçek anlamda kullanırsak genişlik gerçek anlamda nedir? Sözlükte karşımıza çıkan ilk anlamı nedir çocuklar? Bol. Geniş yani darın tam tersi olan bolu ifade eder. Geniş. Onunla ilgili bir cümle kuracak olursam şöyle bir cümle kuracağım. Yeni aldığımız ev çok geniş. Burada genişlik, ferahlık, bolluk anlamında. Yeni aldığımız ev çok geniş. Geniş sözcüğü burada gerçek anlamda kullandık. Peki geniş sözcüğünü mecaz anlamında kullanmak istersek. Geniş sözcüğü mecaz anlamında biraz daha çok bir şeylere takılmayan, kafaya takmayan, tasalanmayan anlamında. Bununla ilgili bir cümle kuracak olursak da Hiçbir şeyi dert etmeyen, pardon, geniş biriydi. Yani buradaki geniş ebat anlamında genişlik değil çocuklar. Burada tavır, davranış olarak bir şeyleri sorun etmeyen, bir şeylere çok takılmayan, dert etmeyen, kendisine yük yüklemeyen kişi anlamında, rahat olmak anlamında kullanılan bir geniş ifadesi. Burada da geniş sözcüğünü mecaz anlamında kullanılmış olduk. Evet, sözcükte anlam konusunda gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı gördük. Bununla ilgili örnek cümlelerimizi yaptık. Tekrar söylüyorum, bazı kelimeler hem gerçek hem de mecaz anlamda da cümle içerisinde kullanılabilir. Böyle durumlarda hangi anlamda kullanıldığını anlamamız için cümlenin bütününe bakmamız gerekir. Benim yaptıracağım alıştırmalar bu kadar çocuklar. Şimdi son sayfamda da sizler için sıra sende diyerek bir alıştırma sayfası alıştır- hazırladım. Bunu sizler dersten sonra kendiniz defterinize geçireceksiniz ve etkinliği kendi başınıza yapmanızı istiyorum. Bu etkinlikte de sizden istenen aşağıdaki cümlelerde geçen terim anlamlı sözcükleri bularak karşılarına yazmanız demiş. Burada da cümleleri okuyacaksınız ve bu cümle içerisinde geçen terim anlamlı sözcük neyse buradaki karşılarındaki boşluğa yazmanızı istiyorum. Evet, bu etkinliği de siz kendiniz yapacaksınız. Bakalım bu konuyu ne kadar iyi anlamışız, ne kadar iyi kavramışız, kendimizi ölçmüş ve değerlendirmiş olacağız. Evet çocuklar, bugünkü dil bilgisi dersinde benim size anlatacaklarım bu kadar. Konuyu anlamış olduğunuzu umuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.